Haftasında Galatasaray'la Fenerbahçe Nef Stadyumunda karşı karşıya geldi. Maçı hakem Halil Umut Meler yönetti. Sarı Kırmızıların golü on altıncı dakikada Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi. İlk yarıda Van Aanholt'a yaptığı faul nedeniyle ilk sarı kartını gören Tisserand seksen üçüncü dakikada Kerem Aktürkoğlu'na yaptığı müdahale sonrası oyundan atıldı. Diagne'nin seksen dördüncü dakikada bulduğu gol iptal edildi. VAR'a giden Halil Umut Meler, Diagne'nin Brişa'ya yaptığı faul gerekçesiyle o golü iptal etti. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de maçın son dakikalarında kırmızı kartla tribüne gönderildi. Fenerbahçe'ye galibiyeti getiren gollerse otuz birinci dakikada Mesut Özil ve doksan dördüncü dakikada Crespo'dan geldi. Bu sonuçla Fenerbahçe puanını yirmi üçe çıkardı. Galatasaray ise yirmi bir puanda kaldı. Fenerbahçe'nin galibiyeti yurdun birçok yerinde milyonlarca taraftarı sokağa döktü. Uşak'ta taraftar grupları arasında çıkan kavgada iki kişi bıçakla yaralandı. Şırnak'ın Silopi ilçesinde de Fenerbahçe taraftarlarına kutlamalar yapıldı. Manisa Alaşehir'de ise gol sevinci maçın doksan artı dördüncü dakikasında geldi. altmış dört yaşındaki evli iki çocuk altı torun sahibi Ahmet Uysal Fenerbahçe'nin attığı ikinci gol sonrası fenalaşarak hayatını kaybetti.
Dayım burada oturuyordu. Oldu yeri yığıldı kaldı. Arıyordu, maç izliyordu. Maçın son dakikalarında ne oldu? Bir bardak su içti. Olduğu yeri yığıldı kaldı. Ne olduğunu anlayamadan biz hemen müdahale ettik. Elini yüzünü falan yıkadık. Kaşında açılma oldu, yeri kafasını yeri çarpmış. Ee, o esnada zaten hemen biz kucakladık, arabaya attık. Sarıkız Hastanesi'ne yetiştirdik. Doktorlarımızın tüm müdahalesine rağmen kurtaramadık dayımı. Hasta Fenerbahçeliydi. Ee, Fenerbahçe ikinci golü attıktan sonra bir dakika sonra falan bir rahatsızlık geçirdi. Olduğu yeri yığıldı kaldı.
Ahmet Uysal'ın üç katlı evinin duvarına Fenerbahçe ve Türk bayrağı resmi yaptırdığı görüldü.
Müthiş Atatürkçüdür, müthiş Fenerbahçelidir.
Tabii dünkü maç son dakikalarda <laughs> Defne Hanım oldukça heyecan getiren şeylerle bir vatandaşımız kalp krizi geçirdi, muhtemelen vefat etti.
Evet. Ya hakikaten yani evet, Allah rahmet eylesin, ailesine de hakikaten sabır diliyoruz.
Ya fanatizmin her şeyi kötü.
Hani böyle beklenmedik şeyler olabiliyor değil mi ya?
Ya düşünsenize kahveye gönderiyorsunuz eşinizi, babanızı. Son dakikada atılan golle sevinçten e, Allah korusun ölüm haberi geliyor.
Evet. Valla ne diyeceğimi bilemiyorum evet, ama aile için hakikaten ne kadar üzücü bir şey olmuştur. Yani hiç beklenmedik olaylar ama hayatın böyle maalesef sürprizleri var.
Maalesef.
Ama dediğim gibi yani biraz fazla kaptırıyoruz biz bunu, futbol olmaktan çıkartıp çok başka bir yerde başka bir anlamlandırdığımız için herhalde artık bu kadar insanın hani kalp sağlığını etkileyecek bir olay haline geliyor.
Tabii.
Çok üzücü.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Allah'tan rahmet diliyorum.
Çok eskiden de Trabzonsporlu bir taraftar kafasına sıkmıştı ya maç sonucu yüzünden.
Ailesine de sabırlar. Kendisi, kendi kendine değil mi?
Gerçekten.
Hı. Ah yazık.
Ya bizi şampiyon yapmayacaklar diye kafa ya böyle bir e, zihniyet içerisindeyiz.
Evet.
Bu arada Trabzonspor Gaziantep maçı üç sıfırla bitti. Trabzonspor herhalde bu sene şampiyon olacak gibi <laughs> gözüküyor.
Evet, önde gittiğini ben de bu son derbi nedeniyle öğrendim.
Ya ben Fenerbahçeliyim ama yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Evet.
Böyle, böyle.